Dur lan, fazla aldık. Her yarında gördüğüm şeylerin her birinde gözlerinle. Sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle ben seninle. Bilmem mi zor günlerimde hep yanımda sen vardın. O Aa, günlerdir hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? O Aa, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum bunu hep sence neden? Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay başına gece bana geceden ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden? Bu sevdiğin bir şey. Bura nasılmış amına koyayım ya, burayı bilmiyorum.